İster sosyal medya üzerinden kendi yaptığınız ürünleri satan biri olun, ister e-ticaret sitenizden yoğun bir şekilde satış yapan büyük bir firma olun. Büyük küçük her işletmenin ortak sorunu kargolardır. Satış yapmak güzel olsa da kargo süreci hem yorucu hem de maliyetli olabilir. Kargomanya kullanıyorsanız bunların hiçbirini dert etmenize gerek kalmaz. Bir kargo şirketiyle anlaşma yapabilmek için ürün kargolama sözü vermeniz gerekir. Üstelik başka firmalarla da anlaşamazsınız. Kargolarınızın gönderimini yönetmek bazen içinden çıkılmaz bir hal alabilir. İşte Kargomanya tüm bu dertlerinizi çözen Türkiye'nin ilk ve tek kargo entegrasyon platformudur. Taahhüt vermeden kargomanya.com'dan kaydolarak gönderi ekranından anında indirimli kargo gönderebilirsiniz. Ayrıca API desteği sayesinde e-ticaret platformunuza kolayca entegre edebilirsiniz. Üstelik bir arayüz üzerinden tüm kargolarınızı yönetebilir ve takip edebilirsiniz. Konu kargoysa tek ihtiyacınız Kargomanya.